Uğraşamazmış. Uğraşmazsan uğraşma. Senden bir şey bekleyen yok zaten.
Aa, kızım, ay burada bunlarla uğraşacağına kocanı şöyle memnun edecek bir şeyler hazırlasana. Bir de eski fotoğraflar saklıyor diye üzülüyorsun. Bir kocanın geçmişini en güzel karısı unutturur. Aa, ben sana çok şey öğreteceğim, çok şey.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki ama her dediğimi yapman gerekiyor, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Doğru mutfağa.
Anlamadım.
Mutfağa? Ömer Bey'in en sevdiği yemekleri yapacağız seninle, tamam mı kızım? Ha, eğer yapmak istemiyorum dersen ben yaparım. Hiç sorun değil. Ama akşam Ömer Bey geldiğinde ben yaptım diyeceksin. Anlaştık mı? Ama bak giyinip süslenmeyi unutmuyorsun. Takıp takıştırmayı falan. Ona göre. Cilveyi de eksik etmiyorsun. Tamam?
Tam bir odun. Onunla evlenecek kadına gerçekten sabır diliyorum. Hiçbir şey beceremez o. Yalandan barışmayı bile bilmiyor.